Bizde dümen yok herkeste. Bakıyorum da hepinizi bozmuş ben. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Nedir bu sizdeki büyük acılar? Dolmuş piyasa ellilik acılar. Sinyalciler ve geri kıcılar. Oh.
Katoto Park. Oha! O göt yırtılmıştır diye düşünüyorum kankacığım.
Necmi, ilk defa böyle bir şey başıma geliyor. Benim abdest tazelemem gerek.
Oğlum o göt abdest tutmaz ki artık.
Madem pembelisin bu çocuğa vermelisin kalbini, kalbini. Madem pembelisin bu çocuğu sevmelisin. Aynen öyle, aynen.
Altan, Altan şunlara bak Altan.
Ay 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 ay.
40 yıllık Romalıyım, böyle sütun görmedim. 40 bakireye bakma, bal yanaktan tatmaya geldik. Medeniyetler buluşması ayağınıza geldi. Buyurun.
Cenazemiz var, yastayız ama babasının eriği ikramımız.
Papazın eriği dedi arkadaşım. Kız sarılı. Titrettin beni, titrettin.
Titretiriz anam.
İsmail abi, siz ne yapıyorsunuz burada be? Sizi kahvede okey'e bekliyorlar.
Okey sevmem, gel bilardo oynayalım canım.
Geldik kaderin oyununa, nasıl dayanayım yokluğuna. Kurban olurum selvi boyuna, gittin sonsuz yolculuğa, gittin sonsuz yolculuğa.
İnanın Türkiye'nin yetiştirdiği ender yetenekleriz biz. Polis gecesine de çıktık. Arkadaşlar amirimize şovumuzu gösterelim hadi.
Benle başlamayalım da önden başlayalım. Başlayalım buyurun buyurun.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim yarim var, yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, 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 ah. Yaptığına şantaj derler. Böyle aşka montaj derler.
Aman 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 aman.
Bu şu kalem
Me mangava mori mangena.
Ne görüyorsun?
Yakışıklı birini.
Orası belli, başka ne görüyorsun?
Gözümü, kaşımı, ağzımı.
İyi bak, bak, başka bir şey daha var. Haşin, sert bir erkek yüzü. Gördün değil mi? Hı. Şu sertliğe bak. Şu sertlik hiçbir erkekte yok vallahi. Gül şimdi. Gülmem bile sert. Güldüğün zaman bile şu surat yumuşamıyor. Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar. Şu suratı gören kadın korkudan geberir. Şu suratı gece gören çocukların dili tutulur. Yalan mı Hüsnü?
Ben bile korkmaya başladım kendi suratımdan.
Lamb, rams, hogs, dogs. Chicken, turkey, chicken, turkey. Lamb, rams, hogs, dogs. Chicken, turkey, chicken, turkey.
Bak bırak beni ha. Aynı Mitrani böyle hani. Zorla mı kızım istemiyor.
Ameliyat oldum ben. Mitram artık böyle. Ya beni alacaksın ya da keseceğim o dükkanı seni.
Bak benim bütün süper güçlerim orada, kesemezsin ha.
Gel biz barışalım deli makarna. Biz birbirimizi seviyoruz.
Ben seni sevmiyorum.
Aa, sen bunu hak ettin. Deli mitralı aşık oldu, yapma.
Mokar bize.
Yapma. Yoksa bu koyarım ağzına. S**im babanın işsiz damağına. Yapma.
Mokar mokar men.
Yapma.
Mokar mokar men.
Allah senin belanı versin Gürkan!
Altancım bak bela okuma. Bizim başımıza ne geliyorsa senin bu belayı okuman yüzünden geliyor biraderim.
Daha başımıza ne gelebilir lan, baksana ne haldeyiz.
Aa hiç öyle deme. Şimdi her gün televizyonda neler izliyoruz arkadaş? Yani yok eniştesi kaynına kayıyor, kaynı eniştesine zıplıyor falan.
Enişte ne, kayın neler?
Aile içi kış olimpiyatları biraderim.
Güzel abicim. Bak şimdi siz bizi hiç böyle köprülerden sarkıtmakla, böyle çarmıha germekle falan uğraşmayın. En iyisi siz bu tahtaları sökün, bizim götümüze sokun. Siz de rahatlayın, biz de rahatlayalım.
Somebody's watching me. It's my anxiety.
Fenerli misin, Beşiktaşlı mısın?
Doğma büyüme Samsunluyum efendim.
Ne?
Vallahi Samsunluyum.
Ben Fenerliyim. Bize 4 çekersiniz ha? 10 sene daha yedin.
Aman hakim bey, böyle mahkeme olur mu?
Mahkemeye hakaretten 20 sene daha!
Çok düşmanımız var, çok.
Bak nasıl patlatacağım çat çat. Bak nasıl patlatacağım pat pat. Çok beni çekinmeyen var var. Onların tazına ben şak şak.
Çekemezler, çekemezler. Düşmanlarım çekemezler. Özenirler ama çözemezler. Onlar kaliteme yetişemezler.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Hoş bulduk. Nasılsın Özgürcüm?
Ne haber?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ulan bu ne be, her hafta bir kız, her hafta bir kız. Hızına yetişilmiyor, bırak. Nereden buldun bu gacıyı?
Facebook'tan buldum, bir hafta misafirim.
Haydi bakalım kızlar. Bu şarkıda bütün ortaklarınıza gelsin hazır şimdi. Mahallede gezersin çalım içinde, topukların yine kirpas içinde, dişler desen tuvalet taşı. Ne çektin be orta?
Ne çektiniz be?
Bütün gece Facebook'ta yazışıp durursun. Bakmazsın haline, internetin kurdusun. İşin gücün kenavlık, çok da kara kurusu. Ne çektin be orta?
Leyla ile konuş, beni methet. Öyle şeyler söyle ki bana aşık olsun.
Sana mı?
Evet bana.
Dur bir bakayım. Kalk ayağa, ayağa kalk. Alıcı gözüyle bir bakayım. Ya bu hıyar surata kızı aşık etmek çok zor ama bir deneyeceğim. İstanbul'da yokmuş. Ankara'da olabilir mi? Olur. Adana'da?
Karıştırma ya. Bu memlekette yok, bu memlekette.
Başlayayım mı? Çekil, çekil, çekil. Ben TRT Bayram. Romis. Ay Allah, geçmeyin be! Allah kako, alo Elif'i kako. Geçirmeyin çocuk buradan be. Ben TRT Bayram. Romi Sinom, Rom kamera, aşka tüke ma kamera. Ben bir kızı seviyorum. O kızı alamasam onun sevgisinden öleceğim.
Ben Romanım. Romanlar dünyanın en iyi insanlarıdır. Ve de gavuru çelme taktı olan Allah belanızı versin çocuk gibi be. Olan geçmeyin be. Şimdi ben maymunlar ya. Ne maymunsun be oğlum?
Kemerleri, o Carmen'e söylerim. Benim adetim çok kaymak, ağzı güzel, burnu güzel. Beni de fazla şişirmeyin, gelin biraz düğün izleyin. Aretimle çıktım ortaya, ortakları çekemez, bakar ona. Gacosuyla, romanıyla, üç mangoyla başladı oynamaya.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Yavrum, sen kaç yaşındasın?
34 yaşındayım, ne oldu ki?
Bak kardeşim, sen güzel bir kardeşe benziyorsun. Benim yaşım 50. Bak götüme. Bak bak bak, iyi bak. He? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Despacito, despacito, ram pam pam pam, tu que te quiere, su te quiere. Despacito, despacito, ram pam pam pam, tu que te quiere, su te quiere.
Bu adamım tam 10 kişiye bedeldir. Bunun için 1000 lira isterim.
Derlendin mi ağam? Bin kaymenesini istersin bu mertiğin. Vazgeçtim valla.
Ha dur, hemen sinirlenme Zülfo Bey.
Yok istemem vallahi bu dürzüyü. Sıfatında meymenet yok. Al götür beraberinde.
Kızma canım. Peki biz de 100 kağıt edelim.
Seni bu köyde istemirim.
Köyde kalmam için üste kaç para istiyorsun?
500 kayme.
Borcum olsun.
Son, 2, 3, dinle. Kemal, Kemal, Kemal geldi. Kemal, Kemal, Kamada geldi. Kemal'ını, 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 gaydalı da da Kemal'ını, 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 gaydalı da da çek, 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 çek.
Ben bir garip Keloğlanım, acık bulaşık çorafanım, varım yoğum mincarilik, çok severim ben mitrayı.
Oh yiyeyim o kelleyi. Oh Türkem.
Ay kız!
Değmez mi sana, değmez mi sana, boşuna sevmiş.
Allah'ım be! Uyan uyan yiyeyim götü uyan, uyan uyan bağırsakları yiyeyim. Aldatmadım kızım seni, kalk artık gemini sikeyim.
Bana bak be Keloğlancık, bir daha yaparsak ketepene işeriz. Dua et seni çok severim. Bir daha yaparsak o tukayı keserim.
Sen nasılsın canım kız?
Ellerinden öpürəm ha.
Ya ne de güzel konuşuyorsun. Bülbül gibi. Maşallah ne kadar gelişmiş ya. Ah ah, sizin bu erkeksizliğiniz. Ben hep derim sizin başınıza erkek lazım. Erkek.
Kemancı, yanlış yere çalıyorsun. Babaya çal, kemancı babaya çal. Bas tellere bas, agaya çal. Düşmana çalma, dosta çal. Karıma, kızıma, oğluma çal. Batıyoruz aleme can. Şimdi demiş sallamayacağım.
Şükran! Harika! Kalkın artık uğursuz köpekler, saat kaç oldu? Aman annemi gene çok bağırırsın sabah sabah. Aman kızım sanki ateşten atladın, gece cinler çarptı seni, tövbe estağfurullah. Uğraşma benimle be, hani gece gittin hep tuvalete o telefon elinde, konuşturma beni şimdi. Kalkın biriniz bakkala gidin, bakkala gidilecek. Kız gitseydim dün bütün sofrayı ben hazırladım, her şeyi ben yaptım, kızın yaydı fındığının nargile de söyledi kendine. Ben gideyim. Bıktım sizden orospu köpekler. Kızım harika nerede? Bilmiyorum ki anne, mahallede yoktu. Bul şu kızı, baban gelecek bak. Anne kızın Nazmiye kaçmış. Allah belanı versin. Allah sana da kızlarından göstersin inşallah ya Rabbim. Şikom asla yapmaz, kurban olsun anası. Bizim kaçma işi iptal. Ablam kaçtı kocaya.
Du bist so magisch, du bist so magisch.
Ne ulan o?
Biraz önce yağmur yağdı da abi.
Sana söylemedim mi ulan elin kız kardeşimin eline değmeyecek diye?
İftira, elim değmedi. Başka bir yerim değdiyse bilmem. Sorumluluk kabul etmem.
Manda! Plümürlü Hakkı'ya yaptığınız gibi kısa kesin, acı çekmesin, o kadar!
Bak sana güzel bir sürprizim var.
Öyle mi?
Eyvah, cinayet çıkacak.
Bugün iki golümüzü atan kahraman.
Aa, hayrola kahramanımız bu kılıkta ha?
Antrenman yapıyorduk da. <laughs> Büyük futbolcu olmak kolay değil. Hep çalışacaksın. Dur durak yok. Nerede olursa olsun hep idman.
Öyleyse iyi çalışmalar.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Yıkamazlar beni yere kadar gelsin. Üçü beşi yetmez de vurdular gelsin. Ölüm Allah'tan ne korkacağım kuldan be kuşun 2,5 milyon babaları gelsin. Yıkamazlar beni yere kadar gelsin. Üçü beşi yetmez de vurdular gelsin. Ölüm Allah'tan ne korkacağım kuldan be kuşun 2,5 milyon babaları gelsin.
Gel kızım, gel sen de şuradan öp bakayım haydi. Haydi öp bakayım, aferin, öpenlerin çok olsun kız. Otur. Nerede büyüttün bunu? <laughs> Otur. Ya Rabbi ya Resulallah. Allah şükür ya Rabbi. Buyur yavrum.
Hocam. Şimdi hocam, kocam benimle ilgilenmiyor hocam.
Hay senin kocan nasıl bir kocadır ki senin gibi bir afetle ilgilenmez. Tövbe ya Rabbi, bismillah. Puh, senin kocan.
Hocam, kocamın bana tekrar ilgi duyması için ne yapmam lazım? Bana da bir okuyup üfleseniz.
Yavrum, ben sana okurum. Sadece sana okumam. Senin gelmişine geçmişine ta sülalenin dibine kadar okurum. Ama ben sana üfleyemem. Ben sana üfleyemem. Çünkü benim şeyim sana yetmez.
Neyin hocam?
Nefesim sana yetmez. Sana havalandırma lazım. Sana vantilatör lazım. Uf, uf, uf. Sana vantilatör lazım.
Sen de beni izle.
Üfle beni hocam, üfle. Üfle beni cari. Üfle beni hocam, üfle. Üfle beni cari.
Yoksa vuruldun mu bana kız?
Vuruldum.
Neyime vuruldun?
Bakışlarına.
Çok mu fena bakıyorum?
Çok.
Bakayım mı?
Bakma.
Bir kere bakayım kız.
Bakma, ölürüm.
Magazinler yaptık. Şahmat yaptık.
Baka kaldınız. <laughs> İçinize oturduk. Fesat insanlar. Namkör insanlar. Biz TikTok'tan mutluluğumuzu paylaştık.
Kıskanmakta çok haklı. Acısını aldım, kayma bıraktım. Sakın fazla üzülme. İzle şimdi TikTok'tan mutluluğumuzu paylaştım. Kıskanmakta çok haklı. Acısını aldım, kayma bıraktım. Sakın fazla üzülme. İzle şimdi TikTok'tan mutluluğumuzu paylaştım.